Evet, herkese selamlar. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün evet State of Play'i konuşacağız ve State of Play'ler arasında güzel bir State of Play'di. Onu öncelikle söyleyeyim. Böyle bir altılık, 5.5'tan altılık bir sunumdu bence. Ve güzel oyunlar gördük. Tatlı bir şey gördük. Ama çok fazla remastered koymuşlardı. Çok fazla eski oyun koymuşlardı ve bir süre sonra şey olduk. Yani abicim, yani PlayStation 3 sunumu mu izliyoruz? PlayStation 5 sunumu mu izliyoruz falan oldum. Yayında da zaten Can Sungur'la birlikte yaptığım yayını da izleyenler yani birazcık bıkmıştır remastered ve remake görmekten ama güzel bir şey sunuldu. Birincisi zaten birkaç tane oyunu ben özetleyeceğim. Kena Bridge of Spirits güzel duruyor ama Kena Bridge of Spirits'in, yani Bridge of Spirits'in ikinci oyunu geliyor diyeyim, daha doğrusu farklı bir alt başlıkla geliyor. Kena'nın ikinci oyununun şeyi kaybetmesine ben üzüldüm. İlk başta birinci oyunun satış stratejisi olarak böyle tatlı küçük siyah canavarlar vardı ve onları kullanıyorduk saldırırken ederken. Şu anda onu bırakmışlar. Böyle bir tane tilki varimsi farklı canavarlara dönüşen bir şey var. Onun üstüne binebiliyoruz, edebiliyoruz. O oyun çok güzel duruyor bu arada. Açık dünya, Metroidvari yine bir şey yaparlarsa çok tatlı olacak. Ama ben şeyi çözemedim. Neden siyah arkadaşları bıraktık da böyle bir tilkiye döndük? Ben onu anlamadım. Fakat yine de gelecektir ve güzel olacaktır eminim ki. Ama umarım ilk oyun kadar zor olmaz. Çünkü ilk oyun bayağı zordu. Yani boss fight'lar cidden ağlatıyordu neredeyse. Onun dışında sunumda ne gördük? Hemen ona geçeyim. Death Stranding gördük ve yani Death Stranding'e geçmeden önce de videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız sevinirim. Siz ne düşünüyorsunuz sunum hakkında? Death Stranding 2'nin PC geleceğini öğrendik. Ve iyi ki de PlayStation 5 alıp da Death Stranding 2 oynamamışım. Ben şahsen Death Stranding 1'i şu anda iPhone'dan oynuyorum. <laughs> Telefondan. Controller bağlayarak ve çok iyi. Yani performans olarak iPhone 16'da bile güzel. Birazcık şarjı 1 saatle 1,5 saat arasında gidiyor eğer yüksek çözünürlükte oynarsam. Ama hiç yoktan iyidir. Elimde istediğim gibi götürerek ederek oynuyorum. PC'ye geliyor olması demek, Steam Deck'e ve Xbox ROG Ally'e geliyor olması demek aynı zamanda. Bakalım Xbox'a ne zaman gelecek, onu çok merak ediyorum. Çünkü birinci oyun da Xbox'a geldi ve Game Pass'e de geldi. Bir sene beklerseniz büyük ihtimalle Epic'te bedava verecektir diye <laughs> düşünüyorum artık. Çünkü Death Stranding böyle bir marka oldu. Kojima böyle bir yönetmen oldu. Hayırlısı olsun.
Ondan sonra Bad Robot Games'ten çok kötü bir 4 kişilik co-op gördük. Ki gördüğümüz oyunlar arasındaki en dandik oyunlardan bir tanesi de remastered'ları saymadan söylüyorum. Sonrasında tabii ki de Resident Evil gördük. Resident Evil hani fragman olarak da güzeldi. Çok fazla zombi türünü gösterdiler. Böyle birazcık nasıl denir? The Last of Us'tan çıkmış gibi bir zombi gördük. Böyle patlayan bloater tarzında zombiler de vardı. Ve yani aksiyon olarak belli ki şey olacak. Güzel olacak diye düşünüyorum. Ve sniper bile koymuşlar. Yani Resident Evil 4 artı Resident Evil 2'yi ve Village'ın bu gerilimli kısımlarını almışlar gibi bir şey hissettim izlerken. İşte Leon'da böyle bir yine mantarımsı bir şey var, virüs var. Bakalım Leon neye dönüşecek oyunun sonunda, onu da merak ediyorum. Her ne kadar alıp oynamayacak olsam bile beni heyecanlandırmadı değil. Sonrasında Dead or Alive 6'nın yeni bir versiyonunun free to play olarak geleceği söylendi ve yeni Dead or Alive 7'nin de geleceği söylendi ki Dead or Alive serisini ben dövüş oyunuyla değil, dating oyunlarıyla tanımış birisi olarak sonrasında dövüş oyunlarına tabii ki de baktım ama o kadar ilgimi çekmiyor. Ama 7. oyunu bile hala günümüzde bu kadar ön plana sunuyor olmaları ilginç. Ve şu da garip. Mesela Marvel Cotton 60 dolara satılacak bir oyun ama Dead or Alive 6'nın yeni versiyonu free to play. Ve büyük ihtimalle 7 de free to play olabilir. Ve çok fazla zaten şey sattıkları için, DLC sattıkları için bundan çok güzel kar elde edebilirler. Ama Marvel nasıl Cotton dövüş oyunundan kar elde edecek cidden hiçbir fikrim yok. Ondan sonra Control gösterdiler. Control de güzeldi bu arada. Control'ün oynanışı bayağı iyi duruyor. Ya adamlar harbiden hack and slash ve böyle Souls'like'ımsı bir oynanışı güzel yedirmişler gibi gördüm. Aynı şekilde bir oyun daha var. O da şeyde Beast of Reincarnation. O da yine böyle bir hem Devil May Cry kombosu yapma hem işte Souls-like gibi bir şemaya sahip olması çok güzel duruyor ki yani bu görsellikte bir oyunun bu kadar iyi bir şekilde aksiyonla harmanlanması çok iyi. Aynı zamanda tabii ki de bir de şey var. Hikaye tarafı var. Hikayede ne olacak gerçekten bilmiyorum. Bu arada cambarımız sol altta gördüğünüz gibi mavi bayağı büyük. Yani bayağı oyunun son versiyonları ya da işte her şeyi gösterelim diye yapılmış özel bir versiyon olabilir burası.
Sağ üstte bir haritamız var. Harita değil de radar tarzında bir durum var. Harita çok ilginç bu arada gerçekten. Böyle hem grafiktif neydi? Yer çekimini kontrol ettiğimiz bir oyun vardı eskiden. Nintendo diyorum pardon, PlayStation Vita'da vardı. Sonrasında PlayStation 4'e de gelmişti. Sonrasında ikinci oyunda çıktı. Sonrasında hiçbir şey yapmadılar. Onun gibi olmuş birazcık. Ben ondan dolayı da ekstradan sevdim. Bakalım. Güzel duruyor. Umarım batırmazlar. Yani satış olarak diyorum. Umarım iyi bir satış elde ederler de güzel bir oyun serisini devam ettirebilirler. Evet, sonrasında Rayman 30. yıl versiyonuyla birlikte böyle birazcık <laughs> dedemin oyunları klasmanına girdik ve gerçekten oradan çıkmamız birazcık uzun sürdü. Yani 70 dakikalık bir sunum yaptılar. Güzel bir sunum, dolu dolu bir sunum ama yani 70 dakikanın en az böyle bir 20 dakikası falan şeydi. Eski oyunları tekrardan getiriyoruz PlayStation'a ve birazcık şey oldum. Abicim, PlayStation'ı bunun için mi insanlara sattınız dedirtmedi değil. Krafton'un yeni bir oyunu gözüktü. Bir tavuğu, daha doğrusu horozu canlandırdığımız KFC'ye karşı herhalde savaşacağız artık bu oyunda da. <laughs> Böyle Çin mitosundan bir şeyler var ve oyun Musou oyun gibi duruyor. Ben o kadar o yüzden coşamadım. Zaten insanlar da full dalga geçtiler gördüğüm kadarıyla. Ama yani çok cool bir karakter yapmaya çalışmışlar ama karakter horoz. Sonrasında görseller çok iyi ama işte Musou arkadaşlar. Bir vur, yani tek bir hamlede 25 kişiye vurma olayı bende maalesef olmuyor. Musou sevenler varsa mutlaka baksınlar bence. Çünkü oynayabilecekleri en iyi Musou oyunu bu olabilir. Her ne kadar işte neydi? Geçtiğimiz aylarda da çıkmıştı bir tane Musou oyunu. Zelda'nın Musou oyunu vardı. O da mesela iyi deniyor ama ondan daha iyi olacağını düşünüyorum şahsen. Bakalım ne olacak. Yani gerçekten bu markadan bir de Project Windless mıydı? Öyle bir adı var. Gerçekten o da adı da çok ilginç bir isim. Büyük ihtimalle değişecektir oyun çıkana kadar. Her ne kadar bitmiş gibi gözükse bile bence adını değiştirmeleri gerekiyor. Ama bakalım. Yani karakter hiç cool değil ya. Karakter çok komik. Neyse. Sonrasında James Bond'u gösterdiler. Zaten James Bond'la ilgili ben ekstradan birkaç tane daha video yapmıştım ve bekliyorum da, bu sene en çok beklediğim oyunlardan bir tanesi James Bond. Ve iyi duruyor. Yani Uncharted varimsi bir hikaye anlatımı artı Hitman varimsi bir oynanışla çok güzel bir oyun yapabilirler. Çünkü Uncharted 4 en son oyundan ziyade birazcık filme kayan bir yapımdı. Umarım bunu geri getirirler ve Uncharted 3'teki gibi oyun ve hikaye dengesini sağlayan bir oynanış ve yönetmenlikle bunu yaparlarsa çok güzel olacak.
Ama bakalım yani bir de bu tarz bir hikayeyi ilerletip aksiyona girdiğimiz oyun neredeyse çıkmadı. A Plague Tale Requiem en son böyle bir şey yaptı. Ama yani umarım çok daha iyi, başarılı olur ve IO Interactive sonunda eline güzel bir maddi para geçirir. Gerçi Hitman'i telefonlara da getirip 3000 TL'ye satmaları da iyi bir para getirmiştir onlara ama bakalım yani gerçekten bilemiyorum. Umarım çok daha iyi olur. Ve yani yüzündeki yara belli ki hikaye ilerledikçe bir onun da yüzündeki yaranın da neden oluştuğunu anlayacağımız bir şey olacak. Çünkü ilk başlarda yok, sonrasında ekleniyor falan. Bakalım, güzel duruyor. Ve eğer ön sipariş verirseniz Deluxe Edition'a sahip olacaksınız ve ben buradaki bütün içeriklerin hangi filmlere gönderme olduğunu yaptım. Bir video yaptım. Ona da gidip bakarsanız sevinirim. Sonrasında Metal Gear Solid Master Collection Volume 2'yi gösterdiler. PlayStation 3'e tıkılı kalan MGS4'ü sonunda yeni konsollara, Xbox'a ve PC'ye getiriyorlar. Ha, bu ne kadar bir oyundur diye soracak olursanız bence değil. Bence bir oyun değil. Yani bunu açıp YouTube'dan da izleseniz aynı deneyimi yaşayacağınız, neredeyse aynı deneyimi yaşayacağınız bir oyundur MGS4. Ve yani çok fazla ara sahnesi var. Oyunun giriş ara sahnesi zaten 30 dakika falan. 30 dakika ya da 40 dakika gibi bir şeydi. Ondan sonra ara sahne, oyun içi ara sahneleri 2 saatlere çıkan sürelerde neredeyse ve yani bunu tekrardan yapıyor olmaları okey, güzel bir şey. Çünkü tekrardan getiriyorlar. Yeni bir kitleye tanıtacaklar. Ama bunun için şöyle oturup 5 dakikalık bir konuşma yapıp bir yandan da bunu sunmaları gerçekten dandikti. Onun yanında bir de PSP versiyonu olan bir Metal Gear Solid oyunu vardı. Neydi adı? Unuttum. Bu şey çizgi roman tarzında anlatılan bir oyundu. Ve Naked Snake'in işte Big Boss olmasına giden şeyi anlatıyordu. Tatlı bir oyundu. PSP'de oynadığım en iyi oyunlardan bir tanesiydi bence. Ama işte maalesef arkadaşlar çok eski. Yani anlatabiliyor muyum? Gerçekten 2006'lardan 2007'lerden kalan oyunları tekrardan <laughs> önümüze sunuyor olmaları bana birazcık dokunuyor. Özellikle PlayStation 5 sunumu gibi bir şey olduğu için. Yani State of Play diyorlar. State of Play'lerde çok iyi bir şey çıkmıyor. Ama bunlara rağmen iyi bir sunumdu. Dediğim gibi 5.5-6'lık bir sunumdu. Çünkü diğer sunumlar gerçekten 1-2 klasmanındaki sunumlar yani. Ve en azından güzel oyunlarda gördük. Ha, Peace Walker aynen. Ama yani Bakalım buradan nasıl bir şey çıkacak. Yani çünkü şu anda şöyle bir şey yapıyorlar. MGS'leri tekrardan yapıyorlar. Remastered, remake karışık yapıyorlar. Umarım yeni bir MGS'i Kojima'sız da çıkarırlar da nasıl bir şey olacağını görürüz. Çünkü en son çıkardıkları Kojima'sız MGS Survivor'dı ki o da hikaye odaklı bir şey değildi. Ve sunumda benim en çok gaza getiren, en çok böyle beni heyecanlandıran oyunlardan bir tanesi. Çünkü hiç bilmiyordum bunun gelip gelmeyeceğini. Evil Empire'dan, Dead Cells'in DLC'lerini geliştiren ekipten yeni bir oyun geliyor. Castlevania oyunu geliyor ve geçtiğimiz sene 2025'te Prince of Persia, The Rogue Prince of Persia'yı çıkarmışlardı 1.0'a. Ve bunu da yapıyor olmalarına çok sevindim. Çünkü gerçekten Castlevania markasının hakkını verebilecek tek firma şu anda maalesef Evil Empire. Ki bunu da zaten şeyde gösterdiler. Dead Cells'e çıkardıkları DLC ile, Castlevania DLC ile göstermişlerdi. Keşke Castlevania oyunu yapsalar diyorduk. Yapıyorlar. Muhteşem duruyor. Belmont'un kızını canlandıracağız belli ki. Ve görsel olarak çok iyi. Belli bir art style'ı çok tatlı duruyor. Şeyi çok hoş. Dövüşler falan. Bakalım nasıl bir oyun gelecek karşımıza. Ve umarım hani erken erişimle çıkarırlar da feedback ala ala ilerlerler yine ve ucuz alırız. Sonrasında Silent Hill gördük. Silent Hill'ı FPS yapıyorlar artık. Zaten şeyden çıktılar. Yani işte TPS kamerada sadece Silent Hill kasabasında geçen bir oyun yapmaktan çıktılar. Silent Hill F'de Japonya'ya gittik. Bu sefer de farklı bir kasabaya gidiyoruz ama burada da belli ki kendi karakterimizin korkuları ve kendine baş etmesi gereken psikolojik durumlarından kaynaklı bir olay yine olacaktır eminim ki. Ama umarım yani Silent Hill F'in hikaye anlatımından daha iyi bir hikaye anlatımına sahip olur. Çünkü Silent Hill F'in hikaye anlatımını ben beğenmiyorum maalesef. Yani o benlik bir şey. Ama gerçekten umarım oynanış olarak da aksiyona kaymadan çok güzel bir şekilde aynı Resident Evil 7'deki ya da Village'daki gibi FPS artı işte silah da kullanıyoruz ama geriliyoruz da hissini çok güzel verirler. Ve çok da başarılı bir şekilde şey olur, oyun olur ve Konami artık birazcık oyun yapmaya başladığı için de ekstradan seviniyorum. Çünkü hem Castlevania geliyor, hem MGS'leri tekrardan yapıyorlar, hem yeni Silent Hill markaları ekliyorlar. Annapurna'nın da yayınlıyor olması birazcık benim için şey, daha doğrusu geliştiriyor olması özel yere sahip. Çünkü Annapurna çok iyi gerilimli oyunlar yapabiliyor. Bakalım bu oyun nasıl olacak, gerçekten merak ediyorum.
Sonrasında bir James Bond oyunundan aparma gibi olabilecek bir John Wick gördük ama John Wick'in tabii ki de yakın dövüşleri çok daha iyi duruyor. Onun dışında pek de bir şey görmedik aslında, birazcık CGI ile karışık, en azından oyun içi CGI ile karışık bir video gördük. Duyuru videosuydu. Yani onu da söyleyeyim. Yani güzel de duruyor. Umarım o filmlerdeki, son filmlerdeki kadar saçma sapan bir şey görmeyiz. Hikaye örgüsü görmeyiz. Çünkü bir de umarım ilk başındaki John Wick'in harbiden o Baba Yaga'ya giden hikayesini anlatır gibi bir şey ümit ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten merak ediyorum. Bu da üçüncü heyecanlandığım oyundu sanırsam sunumdaki. Çünkü birincisi zaten James Bond'un geleceğini biliyorduk. İkincisi Castlevania çok sürpriz geldi benim için. Üçüncüsü de John Wick'ti. Marathon gösterdiler. Marathon 5 Mart'ta zaten geliyor. Ama Marathon'la ilgili söyleyeceğim şey şu. PlayStation tarafında zaten PlayStation Plus'ınız olmazsa Marathon'u satın alsanız bile oynayamayacaksınız. Çünkü online bir oyun. Ve şöyle bir durum var. PlayStation Plus'ı olanlara Charm ekliyorlarmış hediye olarak. Allah razı olsun. Yani sizin rakibiniz her çıkardığı oyunu PlayStation yani Xbox Game Pass'e getirirken sizin PlayStation Plus olması gereken bir oyunda zaten PlayStation Plus'a getirmiyor olmanız gerçekten büyük bir rezillik bence. Yani şu charmları ve skinleri getiriyorsunuz PlayStation Plus üyelerine tırnak içerisinde. Ve zaten PlayStation Plus'ınız olmazsa oynayamıyorsunuz arkadaşlar. Yani PlayStation'da oynayanlara sadece skin ve charm veriyorlar. Çok garip. Çok garip gerçekten. Sonrasında Spider-Man 2'nin PlayStation Plus'a geleceği duyuruldu. Ki bu zaten bir söylentiydi, bir sızıntıydı daha doğrusu. Ama confirm oldu. Mutlu, güzel. Spider-Man 2'yi henüz oynamadıysanız, hikayesini takmadığınız şekilde oynarsanız eğlenceli bir oyun. Ama hikayeden ilerlemeseniz de yapacak hiçbir şey bulamıyorsunuz. Ben Spider-Man 2'yi PC'ye geldiğinde %100'lemiş birisi olarak gerçekten çok sıkılmıştım hikayesinde ve bir süre sonra hikayenin sonlarına doğru abicim ne yapıyorsunuz artık falan demiştim. 3 gün sonra geliyor. Pardon, 4 gün sonra geliyor. Umarım oynamadıysanız eğlenirsiniz. Diğer PlayStation Plus oyunlarına hiç bakmayacağım çünkü gerçekten çok eski oyunlar <laughs> arkadaşlar. Yani PSP oyunu, PS2 oyunu getiriyorlar. Geçmiş olsun. Yani PlayStation Plus çok garip bir yere gidiyor. Tam Spider-Man 2'de geliyor. Çok güzel. Ama bunları State of Play'e duyurmaman lazım hala ya. Hala duyuruyorsunuz gerçekten. Ya bunlar nasıl oyunlar? <laughs> Zamanının çok güzel oyunları. Evet ama zamanının güzel oyunları arkadaşlar. Günümüzde bunun yapılmamış olması gerekiyor ya.
Sonrasında Saros'tan bir gameplay gördük. Saros'ta şöyle bir şey dediler. Fast Travel varmış dediler. <laughs> Oyunda Fast Travel'ımız var işte falan diye pazarlandı. Aynı şekilde mesela Insomniac'ta Spider-Man 2 Fast Travel'ımız var işte PlayStation SSD'si sayesinde bu şekilde yaptık diyorlardı. En azından burada öyle bir şey demediler. Onu da söyleyeyim. Bayağı bildiğiniz abicim gittiğiniz diğer bölgelere otomatik olarak ışınlanabileceksiniz dediler. Çünkü Returnal'da bu yoktu. Returnal'da eğer bir bölgeye gitmek istiyorsanız bir gelişme yaptıktan sonra en baştan oynamanız gerekiyordu. Burada onu kaldırmışlar. Güzel duruyor ve bakalım acaba nasıl olacak. Ve yani Marvel Koton'a da tekrardan değinmek istiyorum çünkü X-Men karakterleri geliyor. Gerçekten bu oyunu eğer 60 dolara satıp bir de üstüne Game Pass ve karakterler için, yani karakterler için bir şey istemeseler bile skin satacak olurlarsa abicim o model maalesef 2016'da, iki, ya pardon, 2018'de bitti. Overwatch bunu çok iyi yapıyordu ve Overwatch bile günümüzde Overwatch 2 ile birlikte free to play olduysa bütün online oyunların ben free to play olması gerektiğini düşünüyorum. 60 dolara satıp gerçekten bir de üstüne Battle Pass ve şey satacak olmaları birazcık oyunu öldürür mü? Öldürebilir çünkü Marvel Rivals'ın en büyük tuttuğu yer free to play olmasıydı ve kullanıcı dostu bir pazarlama ve para kazanma yöntemi olmasıydı. Mesela istediğiniz sezonda girip istediğiniz sezonun Battle Pass'ini alabiliyorsunuz. Ama burada öyle olur mu? O kadar da emin değilim. Onun dışında son olarak tabii ki de herkesin beklediği şey vardı. God of War vardı. Ve yani God of War Trilogy Remake güzel bir vaatle geliyor. Gerçekten ilk 3 oyunun remake'inin yapılıyor olması güzel. Ama yani sadece bir logo göstermeleri beni o kadar heyecanlandırmadı. Keza daha geliştirmenin başındayız demek bu oyunun en az 2029'da falan çıkacak olması demek. Yani en erken 2029-2030 ki o da zaten PlayStation 6 demek oluyor. Yani PlayStation 6'ya çıkacak bir oyuna ben şu anda heyecanlanamıyorum. Ama mesela bir trailer görürüz, bir gameplay görürüz, o zaman coşarım. Çünkü eski hack and slash mantığına nasıl bir yaklaşım getirecekler? Yeni bu God of War 2018 ve Ragnarok'ta olduğu gibi mi olacak? Merak ediyorum açıkçası ve TC Carson'ı da tekrardan yıllar sonra görmek çok hoş oldu. Adam gerçekten yani God of War markasıyla birlikte kariyerini ona kurdu. Yani adam gerçekten hayvan gibi şey yapıyor. Ve bir duyuru daha yaptılar. İlginçtir.
God of War'un iki boyutlu pixel art bir oyununu tanıttılar. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani kapanış bunun olmamalıydı. Sunumun kapanışı gerçekten bunun olmamalıydı. Bir de üstüne bir o kadar da şey yapıyor olmaları, işte remake gösterip bir de bunu göstermeleri gerçekten, bir de PlayStation 5 Pro'da kaydediliyor falan diyorlar bu oyun için arkadaşlar. Bu oyunun yani iPhone 8'de bile oynanabilir bu oyun. Yani zamanında Prince of Persia vardı, Nokia 33 onlarda. O seviyede bir şey bu. Ve anlattıkları hikaye de aslında bildiğimiz bir hikaye. Yani Ghost of Sparta'da ya da Chains of Olympus'ta anlatılan hikayelerden devşirme gibi duruyor. Bu zaten kardeşiyle olan hikayeyi biliyorduk, ediyorduk. Niye var o zaman arkadaşlar bu iki boyutlu? Bir de PlayStation 5 oyunu olarak tanıtıyorlar bunu. PlayStation 5'e exclusive geliyor bu. Yani bir mobile cihaza çıkıyor olsa ben şey diyeceğim, tamam arkadaşlar okey falan diyeceğim ama gerçekten bunu yapıyor olmalarına çok üzüldüm ya. Çok güzel duruyor bu arada. Yani pixel art olarak da iyi duruyor da mesela Castlevania'ya daha çok coşuyorum. Buna coşamıyorum o kadar. Çünkü bu bir de co-op olacak bu oyun belli ki. Bu arada çıktı yani, istiyorsanız gidip alıp oynayabiliyorsunuz ama 1300 TL'yi vermem. Hayatta vermem bu oyuna yani ben. Umarım herkes mutlu olur, herkes sever. Oynayan yani fanlar sever en azından. Çünkü bu cidden fanları sömürmek için yapılan bir iş gibi görüyorum ben bunu maalesef. Ama yani böyleydi sunum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.